Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrik akımı ve çeşitleri. Elektrik akımı nedir? Elektrik akımı, elektriksel akım veya cereyan, en kısa tanımıyla elektriksel yük taşıyan parçacıkların hareketidir. Bu yük genellikle elektrik devrelerindeki kabloların içerisinde hareket eden elektronlar tarafından taşınmaktadır. Ayrıca elektrolit içerisindeki iyonlar tarafından ya da plazma içindeki hem iyonlar hem de elektronlar tarafından taşınabilmektedir. Doğru akım nedir? Doğru akım, elektrik yüklerinin sürekli potansiyelden alçak olana doğru sabit olarak akmasıdır. Tipik olarak kablo gibi bir iletkende ya da yarı iletkenler ve yalıtkanlardan akabilir. Doğru akımda elektrik yüklerinin aynı yönde akışı doğru akımı alternatif akımdan ayırır. Alternatif akım nedir? Alternatif akım, alternating current, genliği ve yönü periyodik olarak değişen elektriksel akımdır. En çok kullanılan dalga türü sinüs dalgasıdır. Farklı uygulamalarda üçgen ve kare gibi değişik dalga biçimleri de kullanılmaktadır. Bütün dalgalar birbirlerine elektronik devreler aracılığı ile çevrilebilir. Devrede kondansatör, diyotlar, röleler ile bu çevrim yapılabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sinüs dalgası sürekli dalgalı bir şekilde. D C'de ise doğrusal. Buradaki gördüğünüz yeşil olan alternatif akım. Bu doğru akım. Kırmızı olan D C, yeşil olan A C. Burada da gördüğünüz gibi dalgalı. Pillerin seri bağlanması nedir? Pillerin seri bağlanması, birden fazla pilin artı kutuplarının ve eksi kutuplarının birbirine bağlanarak oluşturduğu devre düzenidir. Bu bağlama yöntemi her pilin, her pilin gerilimini toplar ve toplam gerilim artar. Bir pilin artı kutbu diğer pilin eksi kutbuna bağlanır. Devrenin uçlarına yük bağlanır. Örneğin bir ampul veya motor gibi. Bu şekilde piller birbirine bağlanarak toplam gerilim artılır, arttırılır. Gördüğünüz gibi artıdan eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye şeklinde. Piller nasıl seri bağlanır? Pil ve aküleri seri bağlama için pil veya akülerin aynı gerilime ve akıma sahip olması gerekir. Böylece gerilimleri bağlantı sayısının çarpımı ile artarken akımları sabit kalır. Piller aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi pozitif uç, negatif uca gelecek şekilde bağlanmalıdır. Pillerin paralel bağlanması. Pilleri paralel bağlarken aynı kutuplar birbirine bağlanır. Bu, bir pilin artı kutbunun diğer pilin artı kutbuna bağlı olduğu anlamına gelir. Yani diğeri gibi artıdan eksiye değil de artı artıya, eksi eksiye. Aynısı negatif kutuplar için de geçerlidir. Bu şekilde bağlanan pillerin voltajı, bağlanan pillerin ortalama voltajı olarak ortaya çıkar. Ortaya çıkan kapasite, bağlı pillerin kapasitelerinin toplamıdır. Pillerin paralel bağlanmasında eşdeğer gerilim, yani volt, değişmez. Kapasite, pillerin toplam kapasitesine eşittir.
Piller nasıl paralel bağlanır? Pozitif ve pozitif, negatif ve negatif birkaç pil yan yana bağlanır. Voltaj değişmez, kapasite artar ve karşılık gelen akım da artar. Seri bağlantı birkaç pil seri olarak bağlanır. Yani pozitif ve negatif, birinci bölümün negatifi ikinci bölümün pozitifine bağlanır ve böyle böyle devam eder. Piller neden seri bağlanır? Piller seri bağlanır çünkü bu bağlantı yöntemiyle toplam, toplam gerilim arttırılabilir. Seri bağlantıda her pilin gerilimi birbirine eklenir. Böylece daha yüksek voltaj elde edilir. Örneğin her biri bir buçuk volt olan üç pil seri bağlandığında toplamda dört buçuk voltluk bir gerilim elde edilir. Bu, düşük voltajlı pillerin daha güçlü bir enerji kaynağı sağlamasına olanak tanır. Böylece daha büyük güç gerektiren cihazlar veya daha uzun süreli kullanım sağlanabilir. Piller neden paralel bağlanır? Piller paralel bağlanırlar çünkü bu bağlantı yöntemiyle toplam kapasite arttırılabilir ancak gerilim değişmez. Paralel bağlantıda pillerin artı kutupları birleştirilir ve eksi kutupları da birleştirilir. Bu sayede her pilin kapasitesi toplam kapasiteye eklenir. Bu özellikle daha uzun süreli enerji sağlamak gerektiğinde faydalıdır. Çünkü daha büyük toplam kapasite elde edilir. Ancak gerilim her bir pilin gerilimiyle aynı kalır. Örneğin her bir, her biri bir buçuk voltluk ve bin miliamperlik üç, üç pil paralel bağlandığında toplam gerilim bir buçuk volt kalırken kapasite üç bin miliamper olur. Bu da cihazın daha uzun süre çalışmasını sağlar. Soru. Bir elektrik devresinde elektrik akımının yönü sürekli olarak değişiyor. Bu durumda kullanılan akım tipi nedir? A. Doğru akım D C, B. Alternatif akım A C, C. Statik akım, D. Pulsatif akım. Sorunun cevabı alternatif akım yani A C şıkkıdır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.